Tamam abi.
Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, uzaya ilk Türk iki bin yirmi üç yılında gidiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklama yaptı. Ay'a iki bin yirmi üç yılında ilk Türk'ü göndereceğiz dedi. Ve milletimize seslendi. Dedi ki işte Ay'a gidecek, uzaya gidecek ilk Türk'ün ismi ne olmalı diye sordu. Biliyorsunuz Amerikalılara astronot, e, Ruslara kozmonot e, deniliyor ve e, Çinlilere de taykonot deniliyor. Fakat işte Türklerin isminin ne olacağını Recep Tayyip Erdoğan milletimize bıraktı. Biz de sevgili arkadaşlar bugün sokaktaki vatandaşlarımıza soracağız. Uzaya giden ilk Türk'ün ismi ne olmalı diye soracağız ve uzaya kimi gönderelim diye sevgili arkadaşlar Beşiktaş'taki insanlarımıza soracağız. Ben e, buradan e, milletimize ve Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Uzaya gidecek ilk Türk'ün ben olmasını istiyorum. Ve ismimin de Türkonot olmasını istiyorum sevgili arkadaşlar. Fakat e, sokaktaki vatandaşlarımız bu konuda ne düşünüyor? İşte sevgili arkadaşlar, Türkler Uzayda röportajları başlıyor. Arkadaşlar şu, e, şu anda yanımızda bir kız arkadaşımız var.
Onlar istemiyorlar. Ben söyledim de. Evet.
E, hanımefendiciğim, e, iki bin yirmi üçte biliyorsun Türkler Tayyip Erdoğan açıkladı.
Evet.
Ay'a ilk Türk'ü gönderecek.
Evet. Evet.
Sizce uzaya giden ilk Türk'ün ismi ne olmalı ve kimi gönderelim?
E, Recep Tayyip Erdoğan olabilir. Kendisi çok sevindi. Gurur duyuyoruz kendisiyle. Gidebilir yani. E, Recep de koyabiliriz adına.
Ya, yani Ay'a giden ilk Türk'ün ismini Recep koyabilirsiniz, öyle mi?
Koyabiliriz, evet, uygundur bence.
Evet.
Çok da mutlu oluruz. Hepimiz gurur duyarız kendisi.
Yak, gurur duyarız ve yakışır da diyorsunuz, öyle mi?
Çok yakışır, evet.
Evet. Hanımefendiciğim, buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Tüm Türkiye'ye selam gönderiyorum.
Evet. Bir rica ederim.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten özgürce, demokratça fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için çok çok teşekkürler. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Beşiktaş'ta Günhan abimiz var. Abi yayınıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, abi e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki iki bin yirmi üçte Ay'a ilk Türk'ü göndereceğiz dedi. Sence bu Türk'ün ismi ne olsun ve kimi gönderelim abi?
Yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor. Şimdi bu yalana inananların büyük babaları İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğuna inanmışlardı. Şimdi onların torunları da Ay'a gidileceğine inanıyorlar. Hatta üç gelişli, üç gidişli yol yaptık demelerine de inanıyorlar. Yani artık bu e, insanları aptal yerine koymayın.
Sence bu
Hey saraydakiler, saraydakiler size sesleniyorum. E, teşekkür ediyorum.
Günhan abi sence e, Türklerin Ay'a e, astronot veyahut da işte Türklerin Ay'a ilk insan göndereceğine inanmıyor musun yani, onu mu demek istiyorsun?
İnanmıyorum. Daha e, bir maskeyi beceremediler. Bir aşıyı beceremediler.
Daha ne söyleyeyim?
Peki Yunan abi, Recep Tayyip Erdoğan niçin böyle bir açıklama yapıyor sence? Neden yapıyor olabilir?
Gündem saptırmak için, gündem saptırmak için, bu halkı, bu halkı uyutmak için.
Anladım abi.
Yeni anayasa diyor, eski anayasaya uymuyorsun ki yeni anayasa yapıyorsun. Nazi Almanya'sında Goebbels diyor ki o propaganda bakanı, verdiğiniz kararlar diyor hakimlere, verdiğiniz kararlar Führer'in hoşuna gitsin diyor. Şimdi hakimler karar verirken saraya bakıyorlar. Yani e, tuzun koktuğu bir ülke haline geldik. Ama e, bu böyle gitmemeli. Bunu yayınlamayacağınızı da biliyorum.
Abi yayınlayacağım çünkü bizim için e, halkımızın demokrat, özgür fikirleri çok önemli abi. Hepsini yayınlayacağız. E, başımıza ne gelirse demokrasiden gelsin, insan haklarından gelsin. Demokrasi, insan haklarını sonuna kadar savunacağız. Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak bunu yayınlayacağız. Söz veriyoruz abi, tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Burada kimlere selam göndermek istiyorsunuz böyle? Özel selam göndermek istediğiniz birileri var mı?
Ee, ülkemizin bütün koyunlarına selam göndermek istiyorum. Artık koyunluktan vazgeçsinler.
Anladım. Abi mesaj yerine ulaşmıştır.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız, Beşiktaş'taki sokak röportajlarımız devam ediyor. Yani şu anda yanımızda Beşiktaş'ta çok güzel ve çok naif kız arkadaşımız var. Ee, çok şıksınız bu arada, merhabalar.
Teşekkür ederim.
Harikasınız vallahi. Gerçekten çok güzelsiniz. İsminiz nedir?
Aleyna.
Aleyna, memnun oldum. Benim için. Aleyna, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki Ay'a ilk Türk'ü göndereceğiz dedi iki bin yirmi üçte. Bunun ismi ne olsun milletimize bırakıyoruz dedi ve sence Aleyna kimi gönderelim Ay'a?
Ee, bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Anladım. Aleyna buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Buradan izleyenlere.
Seni tanıyan herkese sevgiler selamlar diyoruz değil mi?
Teşekkür ederim.
Aleyna çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar işte e, Beşiktaş'taki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar e, <laughs> röportajlarımız olan ile devam ediyor. Yanımızda çok güzel ve çok naif kız arkadaşlarımız var. Kızlar merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsminiz nedir?
Sena.
Efendim?
Sena.
Sena, memnun oldum. Sizin?
Şevval.
Şevval, memnun oldum. Ee, kızlar, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki iki bin yirmi üçte e, uzaya ilk Türk'ü göndereceğiz. Yani Ay'a ilk Türk'ü göndereceğiz. Sizce bu Türk'ün ismi ne olsun? Mesela bazı arkadaşlarımız Türkonot falan diyor. Ee, ve sizce ünlü olur, ünsüz olur hiç fark etmez. Kimi gönderelim Ay'a? Uzaya?
Ee, bir dakika. Kim vardı?
Tamam size e, sence tamam ünsüz hiç önemli değil.
Ünsüz olsun. Ne gerek var ünlü olmak?
Mesela sence kim gitmeli Ay'a ilk olarak Türklerden?
Arkadaşınız gitmeli Beyza.
Yani tabii ki de hani mühendis olabilir.
Sen gitmek ister misin?
Yok, ben istemem.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki e, bir bayanı gönderelim dedi.
Olabilir, evet.
Mesela sence kim gitsin?
Yani bence bilim adamı ya da mühendis falan gitmesi gerekiyor yani.
Astrolog.
Astrolog. <laughs> Astrolog da olabilir.
<laughs> O da olabilir tabii tabii.
Evet, astrolog da olabilir. Yani oralara yatkın, kimsesi olmayan falan olabilir. Tek
Kimsesi
Kimsesi olmayan birisi.
başına.
olmayan ne yapsın ayda ya?
Tek başına işte geri dönmeye düşünmüyor.
Hayır, bence bilgili bir insan gitmeli.
Hani gitmişken diyorsun orada kalabilir, geri
Evet, yani geri
Bilgili
dönmeyebilir, öyle mi?
dönmeyi düşünmüyor.
bir insan gitmeli. Bilgili bir insan gitsin ki faydası olsun.
Bilgili tabii ki de.
Evet. Ee, sen mesela kimin gitmesini istersin ve ismin ne olsun? Mesela bazı arkadaşlar diyor ki Türkmen olsun, Türkonot olsun ismi isim olarak. Ee, Türkçe isim evet ne
Astronotun Türkçe ismini sor.
Tamam, Türkonot olabilir.
olsun astronot? Efendim?
Türkonot olabilir.
Türkonot.
Evet.
Astronot.
Sence ne olabilir isim olarak?
Bu da şey selfie şeyi öz çekimi orada mavi verirler.
Bordo mavi verirler.
<laughs> Bordo mavi verelim.
Bu çok askeri oldu. Yani Türkonot ne bileyim çok, mesela astronot ne yani Amerika ile
Gökmen olsun tabii diyenler var. Ee, şimdi şöyle astronot tabii e, Amerikan Türkmen mi?
Türkay olabilir. Türkay.
Efendim?
Türkay.
Türkay.
Türkay. Aa, güzel bir isim. Doğru. Peki sence kim gitsin? Sen kimin gitmesini istersin? Uzaya veyahut Ay'a ilk Türk'ün kimin gitmesini istiyorsun?
Abi bilemem ki.
Şu an aklına gelen bir isim yok mu?
Şey gitsin.
Peki sen aklına gelen bir isim var mı?
<laughs> Yani bir, hiç bir tanıdığım bilim şey hani böyle hmm, projelerde çalışan insanlar falan gitsin ya. Tanımadığımız yani.
Yani
Anladım.
Tanımadığımız biri.
nereden bileyim?
Yani isim o yüzden veremeyeceğim diyorsun, öyle mi?
İsim yok, evet, tanımıyorum.
Tamam. Ee, kızlar o zaman şöyle yapalım. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Tüm sevdiklerime selam söyle.
Bir de fındıklı.
Evet. Seni tanıyan herkese sevgiler selamlar diyorsun. Özel bir selam göndereceğin bir isim var mı?
İnşallah selam değil de inşallah Türkiye güzel yerlere gider. İnşallah Türkiye'den Türkiye'yi güzel temsil edecek insanlar çıkar. Ülkemiz adına hayırlı işler diliyorum.
Evet. Çok teşekkürler, sağ ol. Sen neler söyleyeceksin son olarak?
Ben Ay'a gitmenin şu an için doğru olmadığını düşünüyorum.
Düşünmüyor musun?
<laughs> Düşünüyorum. Bence yani Ay'a gidecek bütçe zaten hani gerek yok şu an bence.
Düşünüyorum. Düşünüyorsun.
Daha farklı şeylere yatırım yapılabilir.
Anladım. Yani
Önce, ya önceliklerimiz farklı olması lazım.
şu anda diyorsun bir Türk'ün veyahut da Türk'ün Ay'a gitmesine gerek.
Ya ben Hayır, tabii ki de gitmeli ama şu an için ona verilecek e, bütçe için daha fa hani daha yararlı şeyler olabilir.
Anladım. Peki. Çok teşekkürler. Ee, şöyle yapalım kızlar. Yayınımızın sonuna gelsen kimlere selam göndermek istiyorsun?
Bilmem. Herkesten, beni tanıyan herkese.
O zaman şöyle bir el sallayın lütfen. İşte bu süper Beşiktaş'ın en güzel kızlarına çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu kızları tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki sokak röportajlarımız devam ediyor.
Arkadaşlar evet, e, kız arkadaşlarımızla röportajlarımız devam ediyor. Evet Ayaz, sence ki, ilk olarak kim gitsin veyahut da uzaya?
<laughs> Mustafa Topaloğlu gitsin.
Yakışır mı diyorsun?
Çok ayak uydurur, bayağı uyumlu olur diye düşünüyorum.
Ha?
Kendini evinde gibi hissedecektir. <laughs> Mutlaka gitmeli. Buradan selam olsun.
Evet.
<laughs>
Selam olsun diyorsun. Sence kim gitmeli?
<laughs> Nihat Hatipoğlu.
Nihat Hatipoğlu mu? <laughs> Niye, neden Nihat Hatipoğlu sence?
Ne bileyim hani daha da yükseğe çıksın.
Ayı diyorsun.
Fiziken de yükseğe çıksın.
Tecrübelerini anlatsın bize.
Ve ayı fetheder diyorsun. Türkleri en iyi şekilde temsil mi eder diyorsun?
Ay, ben Mustafa Topaloğlu diyorum kesinlikle. Uzaylılarla da iyi anlaşacağını düşünüyorum. <laughs> Uzaylıları bize iyi anlat.
Uzaylılarla çok iyi anlaşır. Mustafa Topaloğlu ve uzayda Türkleri çok iyi temsil eder diyorsun, öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Harikasın. Ee, sen ne diyorsun?
Katılıyorum yani.
Katılıyorsun ama Nihat Hatipoğlu da gitmeli diyorsun, öyle mi?
O da yanında gitsin.
Evet.
Psikolojikman destek.
Hatta adları da Türkay olmalı.
Türkay.
Aynen öyle.
Öyle mi?
Evet.
Kızlar çok teşekkür ediyoruz. Ee, görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Kimlere selam gönder göndereceksiniz buradan?
Sevdiklerime selam olsun.
Evet, seni tanıyan herkese.
Bizi tanıyan herkese.
Evet, tanıyan, tanımayan herkese de selam.
<laughs> Evet, harikasınız. Evet, bu kızları tanıyan tanımayan herkese sevgiler selamlar diyoruz. Çünkü e, gönülleri çok yüce. Kızlar çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar şu anda yanımızda çok güzel kız arkadaşlarımız var. Çok naif. Ee, İranlı kız arkadaşlarımız. Selam.
Merhaba herkese.
Evet, yayınımıza hoş geldiniz. Memleket İran mı?
İranlıyız, evet.
Buradan İran'a kime selam göndereceksin?
Tabii ki ailemize ve arkadaşımın ailesi.
Tabii ben aileme ve erkek arkadaşıma tabii ki de.
Nerede oturuyor onlar İran'da? İran'da. Nerede oturuyorlar?
Tebrik.
Tebriz'de.
Tebriz'de. Herkese sevgiler, selamlar. Bütün İran'a sevgiler, selamlar diyoruz. Kızlar iki bin yirmi üç yılında Türkler uzaya e, insan gönderecek. E, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı açıkladı. Bu insanın ismi ne olsun? Adı ne olsun? Türkonot, Türkmen. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir de kimi gönderelim uzaya?
Bence Türk kadın olsun, Türkmen olmasın.
Türk kadını olsun.
Kadınlar hakkını kullanalım. Bir de kimi göndersin? Mesela hak eden kadınları, bu yani bölümde çalışan insanları bence. Her her kim hak ediyorsa yani.
Ama kadın olsun, öyle mi? Kadın olsun istiyorsun.
Kadın olsun bence bu kere de.
Evet. Sen ne söyleyeceksin?
Bence de bir kadın olsun tabii ki de. Ee,
Yani uzaya ilk gidecek Türk kadın olsun, öyle mi?
Türk kadın olsun. Ben de olabilirim. Meraklı olduğum için.
Senin adın ne?
Benim ismim Fernaz.
Ferna.
Fernaz.
Ben
Fernaz.
Evet.
Uzaya o zaman Fernaz gitsin diyoruz, öyle mi Türkiye'den?
Tabii. Bence ben gidelim.
<laughs>
Böyle her şey toplu toplayıp gelirim o zaman.
Uzayda ne yapacaksın Fernaz?
Uzayda fotoğraf çekeriz. Sizin YouTube kanalınıza ekleriz. Böyle şey.
Süper. <laughs> Harika.
<laughs> Böyle şeyler.
Evet. Sen uzaya gitmek ister misin?
tabii çok isterim.
O zaman e, buradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sesleniyoruz. İranlı bu kızları göndersinler uzaya, değil mi?
Evet. Kızlar çok teşekkürler.
Ama geri dönelim yani.
Efendim?
Orada kalmayalım, geri dönelim.
Tabii geri dönüş var tabii canım. Orada kalmak yok.
Tabii.
Evet. İran'dan kimlere selam göndereceksin?
Ee, anneme, babama, bir de e, erkek kardeşime.
Evet. Sevgiler, selamlar. Tebriz'de mi yaşıyor onlar?
Tebriz'de yaşıyor.
Evet. Bütün Tebriz'e, Tahran'a, İran'a sevgiler, selamlar diyoruz. Sen kimlere selam gönderiyorsun?
Aileme ve en sevdiğim erkek arkadaşıma.
Nerede oturuyor?
Hepsi Tebriz'de.
Tebriz'de oturuyor. O zaman biz de bütün İran'a, Tebriz'e sevgiler, selamlar diyoruz. Çok şıksınız kızlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Rica ederim. Harika konuşun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar şu anda Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda çok şık ve çok güzel hanımefendi arkadaşlarımız var. Kızlara merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz.
Merhaba.
İsminiz nedir?
Tuğçe.
Tuğçe senin?
Güler.
Gülen.
Güler. R ile.
Yani, he, efendim?
R.
R ile Güler.
Evet.
Memnun oldum. Şimdi kızlar, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki iki bin yirmi üçte uzaya ilk Türk'ü göndereceğiz dedi. Sizce bu Türk'ün ismi ne olsun? Bir de kimi gönderelim uzaya?
Uzay tabii ki ben.
He?
Ama ismini bilemedim.
Tamam, olabilir. Peki sen
Bence Yılmaz Morgül. <laughs> Çünkü o buraya ait değil adam. Yüksekler.
Yılmaz Morgül yakışır diyorsun uzaya, öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Bence ben. Tabii ki ben.
Seni gönderelim uzaya. Ee, kızlar şöyle yapalım, gelin böyle. Ay, ben arabada geliyor. Bu arada sevgili arkadaşlar bir saniye. Yok yok, e, canlı yayın olarak bunu biz yayınlayacağız. E, şöyle yapalım kızlar. E, yani sen Yılmaz Morgül dedin. Kim dedi?
Ben de.
O Yılmaz Mor.
Sen dedin. Sen kendini göndermek istiyorsun.
Ben varken o kim?
Peki isim olarak bir isim var mı böyle? Aklınıza gelen. Senin var mı?
Söyledim ya Yılmaz Morgül diye.
Hayır.
Ya mesela Türkonot gibi, Türkmen gibi. Mesela Morgül olabilir mi?
Gibi.
Morgül net.
Aynen. Türk Morgül.
Evet. Türk Morgül olabilir mi?
Aynen.
Vallahi harikasın kızlar. Sen, senin bir isim var mı aklına gelen?
Yok.
Anladım.
Sadece ben gitmek istiyorum, o kadar.
Eyvallah. Kızlar şöyle yapalım, artık yayınımızın sonuna geldik. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Buradan <laughs> annem gillere.
Beni seven bütün, <laughs> beni seven bütün insanlara.
O, siz tanıyan herkese sevgiler, selamlar olsun diyoruz değil mi?
Evet.
Kızlar çok teşekkür ediyoruz. Harika konuştunuz.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar e, röportajlarımız olağanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda iki tane küçük kardeşimiz var. Çocuklar merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
İsmin nedir?
Nasılsınız? Hüseyin.
Hüseyin'cim memnun oldum senin.
Suna.
Suna. Kardeş misiniz?
Suna. Evet, kardeşiz.
İsmi ne?
Suna.
Ha Sunaz, memnun oldum. Canlarım benim. Şimdi çocuklar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki Ay'a ilk Türk'ü göndereceğiz dedi. Ee, sence bu Türk'ün ismi ne olsun ve kim gitsin böyle Ay'a?
Abi ben gidebilirim.
Sen <laughs> talibim diyorsun.
Ben. Evet, ben gideyim.
Harikasın. Ee, bu arada kulağında küpe mi var nedir?
Aynen abi, evet.
Seviyor musun böyle?
Aynen güzel.
Evet. İsim neydi senin?
Hüseyin.
Hüseyin'cim memnun oldum. Yani diyorsun ben gideceğim diyorsun.
Aynen bunu iş.
Yani devletimiz, Türk devleti beni göndersin istiyorsun değil mi Hüseyin'cim?
Evet.
Evet. Ee, peki sen kimin gitmesini istiyorsun Ay'a?
Ben de kendimi.
Sen, sen mi gitmek istiyorsun?
İkimiz gitmek istiyoruz.
Ha şöyle yapalım o zaman, ikinizi böyle kardeş olarak Ay'a gönderelim değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Doğru.
Peki sizin isminiz ne olsun böyle Türkonot gibi mesela, Türkmen gibi?
İsmimiz
Kendi isminiz mi olsun, ne olsun mesela, söyleyin böyle.
mesela ne olabilirsiniz?
Suna aklına gelen bir isim var mı?
Evet, söyle.
Anladım. Senin var mı?
Ee, kardeş takımları.
Ha, kardeş takımları değil mi? Vallahi çocuklar harikasınız. Ee, peki o zaman Hüseyin'di değil mi?
Evet.
Hüseyin'ciğim, Suna ve Sunacığım, buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Ee, buradan Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a ee, ve yani evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a selam gönderiyorsun.
Başka?
Kesinlikle beni göndersin diyorsun değil mi? Yani Suna ile birlikte ikimiz de diyor mu?
Aynen, evet. Aynen. Sunaz.
Evet, Sunaz ve Hüseyin'i ikisini birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu kardeşlerimizi uzaya göndersin. Ay'a ilk Türk olarak bunlar gitsin değil mi?
Evet. Evet abi.
Çocuklar çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda iki tane hakikaten Beşiktaş'ın en karizmatik abilerinden arkadaşlarımız var. Kardeşim merhabalar, yayınıma hoş geldin. İsim nedir?
Cemil.
Cemil. Senin?
Erhan.
Erhan, memnun oldum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki iki bin yirmi üçte Ay'a ilk Türk'ü göndereceğiz dedi. E, fakat milletimizden şöyle bir e, isim için e, ricada bulundu. Uzaya göndereceğimiz ilk Türk'ün ismi ne olsun sence?
Yani Türk ismini hitap edecek bir astronot olsa daha iyi olur.
Evet. Mesela bir isim aklına geliyor mu hemen?
Yani bir Türkonot olur, Gökmen olur vesaire vesaire isimler olabilir yani.
Anladım. Böyle şeyler olabilir.
Yani.
Evet, peki. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Ben de arkadaşlarım dediklerine katılıyorum. İsim olarak Erhan olsun.
Erhan. <laughs> Ya senin ismin mi Erhan?
<laughs> Aynen.
Aynen. Ben diyorsun gideyim ve ismi Erhan olsun. Olabilir tabii canım.
E, ismi de şöyle olsun, Türkonot olsun. Güzel isim düşünmüşler.
Türkonot diyorsun. Yani Türklere yakışır değil mi arkadaşlar?
Aynen yakışır tabii.
Evet. Ee, kardeşim bir de bir şey soracağım. Ee, uzaya giden bu sefer veyahut da Ay'a giden ilk Türk kim olsun sence? Ünlü olabilir, ünsüz olabilir.
Fark etmez, insan olsun da ünlü ünsüz herkes gidebilir yani.
Ama diyorsun Türkiye'yi iyi temsil etsin orada değil mi Ayda?
Tabii ki canım, tabii ki. Ama ünlü de olsa okumuş bilmiş ee, daha iyi bence.
Evet. Peki kimi sen tavsiye edersin? Kim gitsin? <laughs>
Kim gitsin onu şimdi ne bileyim bir şey diyemeyeceğim.
Bilmiyoruz, tamam. Ee, peki şöyle yapalım. Yayınımızın sonuna geldik. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Buradan kimlere selam göndermek istiyorum? Buradan
Seni tanıyan herkese o zaman selam olsun.
Beni tanıyan herkese selamlar olsun.
Memleket neresiydi?
Memleket Iğdır.
Iğdır. O zaman şöyle yapalım. Iğdır'a gönül dolusu sevgiler, selamlar diyoruz değil mi?
Selamlar olsun Iğdır'ıma. yetmiş altı plakalı. Seviyorum memleketimi.
Harikasın. Çok teşekkürler.
Yeşil Iğdır.
Eyvallah. Ee, sen neler söyleyeceksin? Kim gitsin uzaya ilk Türk olarak ve buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Ben burada özellikle Diyarbakır'a, Diyarbakır'daki aileme, dostlarıma, arkadaşlarıma İstanbul, Beşiktaş'a selam göndermek istiyorum.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Seni tanıyan Diyarbakır'da ve Beşiktaş'taki tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar şu anda YouTuber kardeşlerimiz var yayınımızda. Hemen onlarla da bir röportaj yapacağız böyle. Merhabalar delikanlı, yayınıma hoş geldin. İsmin nedir?
Hikmet Dinçer.
Hikmet Dinçer. Hikmetciğim, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki iki bin yirmi üçte e, Ay'a ilk Türk'ü göndereceğiz dedi. Fakat e, bu Türk'ün ismi ne olsun diye sordu. Milletimize pas attı. Sence e, bu Türk'ün ismi ne olsun ve e, sence ünlülerden veya ünsüzlerden hiç fark etmez. E, Ay'a ilk e, gidecek Türk kim olsun?
Ay'a ilk gidecek Türk ee, kim olsun? Fatih Terim olsun.
Fatih, neden Fatih Terim sence?
Fatih Terim bir yolunu bulur, orayı da bize bağlar ya.
Yani fetheder diyorsun Ay'ı, öyle mi?
Acun Ilıcalı da olabilir. Acun Ilıcalı da gidebilir. O işleri onlar halleder ya. O tarz adam.
Evet, yani onlara güveniyoruz, Türkiye'yi en iyi şekilde temsil eder diyorsun, öyle mi?
Evet.
Ee, peki şunu söyleyeceğim. Ee, ismi ne olsun?
İsmi ne olsun? Ee, fırlama olsun.
Kim?
Fırlama.
Fullama.
<laughs> Fırlama.
Evet, enteresan bir isim. Nereden geliyor Fullama ismi?
Fırlasın işte.
Ha, bütün ayı fullasın diyorsun, doldursun.
Aynen.
Evet. Ee, şimdi delikanlı, senin de bir YouTube kanalın var. İsmi nedir acaba?
Hikmet Dinçer.
Hikmet Dinçer'e insanlar üye olsun değil mi? Abone olsunlar.
Teşekkür ederim. Evet olsun. Olabilir.
Peki Hikmetciğim, ne yapıyorsun kanalda? Ne gibi?
Ben müzisyenim. Ee, şarkılarımı paylaşıyorum. Vlog çekiyorum bir yandan. Gezdiğim şehirlerde vlog paylaşıyorum. Nasıl müzik yaptığım falan.
Harika.
Öyle bir kanal.
Evet, e, insanlar, evet bizi izleyen kardeşlerimiz bu kardeşimizin kanalına abone olsun diyoruz. Çok teşekkürler, kendine iyi bak, görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor.